Dedem Korkut kımız içti hey hey hey. Kopuzunu çaldı gitti hey.
Atakum Belediyesi tarafından düzenlenen ve konuşmacı olarak Atakum Kent Konseyi Başkanı ve OMÜ Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Bekir Şişman'ın katıldığı Dedem Korkut'un Kitabı ve Türk Kültürünün Temel Kodları konulu konferans, OMÜ'lü öğrencilerin geniş katılımıyla gerçekleşti.
Dede Korkut kitabı, kitabın orijinal adı Kitab-ı Dedem Korkut Ala Lisanı Taife-i Oğuzan'dır. Bu kitap bugünkü Türkçe ile, Türkiye Türkçesiyle ifade edecek olursak, Oğuz dilinde yazılmış olan Dedem Korkut kitabı anlamına gelir.
Koştum tarihin ardından hey hey hey. Aklım burada kaldı gitti hey.
Yalı Kafe'de gerçekleştirilen konferans öncesi konuşan Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı, kültürel çalışmalar kapsamında konferans ve panellere son derece önem verdiklerini açıkladı.
Kültürel faaliyetler noktasında elimizden geldiği ölçüde bu tarz organizasyonlara ev sahipliği yapmak istiyoruz. Çünkü Atakum ilçemiz bir üniversite kenti olması hasebiyle ve ayrıca gerçekten Karadeniz şehrinin kültürel yapısı yüksek bir seviyeye hasıl olmasından ötürü biz de belediyecilik noktasında bu tarz faaliyetleri arttırarak toplumumuzun bilgilenmesi, bilinçlenmesi noktasında belediye olarak ev sahipliği yapıyoruz.
Milletlerin kültürel bellekleriyle var olabileceğinden bahseden ve Türk milletinin temel bellek kaynaklarından birisinin Dede Korkut olduğunu belirten Doçent Doktor Bekir Şişman şunları söyledi.
Türk edebiyatını, bütün Türk edebiyatını terazinin bir kefesine, Dede Korkut kitabını da diğer kefesine koysanız Dede Korkut ağır basar diyor. Bu çok önemli bir tespittir. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Bu sözü Fuat Köprülü'ye söyleten bu eserin Türk kültür tarihi açısından Oğuzların inançları, töreleri, gelenekleri, mücadeleleri, yaşam tarzları, aile hayatı, felsefeleri, kısaca kültürleri hakkında net bir bilgi vermesidir.